بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم senin sayende sabahladık, senin sayende akşamladık, senin sayende yaşayacağız, senin sayende öleceğiz, senin huzurunda toplanacağız. Esbehna ve esbehal mulku lillah velhamdülillah ve la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. رب ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. صباح لدك ملكت اللهم olarak سبّح صباح همت Bir olan Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Mülk onundur. Hamd onadır. O her şeye kadirdir. Rabbim, senden bugünün hayrını ve bugünden sonranın hayrını dilerim. Bugünün şerrinden ve bugünden sonrasının şerrinden sana sığınırım. Rabbim, tembellikten ve yaşlılığın kötülüklerinden sana sığınırım. Rabbim جهنم أبندان وكبير أز أبندان اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه ومالكه, ومالكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي ev ecurrahu ila müslimin gökleri ve yeri yaratan görüneni ve görünmeyeni bilen her şeyin Rabbi hükümranı ve sahibi Allah'ım senden başka ilah olmadığına şahitlik ediyorum nefsimin şerrinden şeytanın şerrinden ve şirke düşürmesinden sana sığınıyorum nefs Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardi ve la fis sema ve huve alim. Onun ismi yanında yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar vermeyeceği Allah'ın adıyla o her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Radiyetu billahi rabban ve bil dinen ve bi Muhammedin nebiyen kana hakkan ala Allah en yurdiyehu. Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a ve peygamber olarak Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyım. Allahumma inni esbehtu, ushiduke ve ushidu hamalata arshike ve malaiketike Cemiah halqke en neke en Allahallahhulled la ilahe lla ente ve enne Muhammed’en anabdduke ve Raullük. Allah'ım, ben seni arşını taşıyanları meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladım. Sen kendinden başka ilah olmayan Allah'sın. Muhammed Sallallahu Aleyhi ve sellem kulun ve rasulündür. Allahümme ma esbaha bi min ni'metin ev bi ahadin min halqika, fe minke la şerike lekel hamdu ve leke şükrü. Allah'ım benim yahut kullarından biri yanında sabaha çıkan herhangi bir nimet sadece sendendir. Ortağın yoktur. Hamd sanadır. Şükür sanadır. اللهم اني اسالك العافيه في الدنيا والاخره، اللهم اني اسالك العفو والعافيه في ديني ودنياي واهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وامن روعتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. ve a'uzu bi azametika en ughtala min Allah'ım, senden dünya ve ahirette afiyet isterim. Dinim, dünyam, ailem ve malım hakkında af ve afiyet isterim. Allah'ım, ayıplarımı gizle, korkularımdan emin kıl. Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden koru.

mülk de alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olarak sabaha erişti. Allah'ım senden bugünün hayrını, fethini, yardımını, nurunu, bereketini ve hidayetini isterim. Bugünün ve sonrasının şerrinden sana sığınırım. Subhanallah, Subhanallah ve bihamdihi ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma Allahu kana ve ma lem yasha lem yekun. A'lemu enna Allahu ala kulli şeyin kadir ve en Allaha kad ahata bi kulli şeyin ilma. Allah'ı hamdıyla tesbih ederim. Güç ve kuvvet, şanı yüce, ulu olan Allah'a mahsustur. Allah'ın dilediği gibi olur, dilemediği olmaz. Diyorum ki Allah her şeye kadirdir. Allah her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni ve e'udhu bike minel aczi vel keseli ve e'udhu bike minel cübni ve e'udhu bike min galebeti deyni ve kahrir ricali. Allah'ım endişe ve hüzünden sana sığınırım. Acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten yine sana sığınırım. Borca batmaktan ve insanların bana galebe çalmalarından da sana sığınırım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde bize hayırlar ve bereketler ihsan eyle. Yaptığımız duaları dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini, her türlü hayırlı isteklerini kendilerine ihsan eyle, hastalarımıza şifaları ihsan eyle, borçlularımıza kolay edalar ihsan eyle, bizi rızandan ayırma, dualarımızı dergah hizmetinde kabul ve makbul eyle. Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten. وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب امين وسلام على المرسلين والحمد لله